Hepinize merhaba. 23 Temmuz 2022 Cumartesi günü için arkadaşlar 3 karşılaşma seçtim. Aslında burada doluydu arkadaşlar. 10 maç seçmiştim ama yani hepsini oynarsınız diye o yüzden çıkarttım. Ve özellikle 3 maç vermem, yanılmıyorsam arkadaşlar Azerbaycan'da ve birkaç ülkede 3 maçtan aşağı oynanmıyormuş değerli dostlar. O yüzden yoksa 2 maç verecektim. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Arkadaşlar lütfen bir beğeni bırakırsanız videoyu izledikten sonra hepinize minnettar olurum. Epey maç var arkadaşlar. Yani burada CSK'yı koyacaktım ama 15'te başlıyor arkadaşlar. Yani oran da iyi. Özellikle orana gitmek istedim değerli dostlar. Düne de döneceğiz. Yarına da bakarız arkadaşlar. Bugünü de yorumlarız. Cuma'dan çekiyorum videoyu. Vallahi arkadaşlar cumartesi pazar iddaa oynarsanız daha iyi arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Onun dışında ben pek oynamam değerli dostlar. Size de yani böyle oyna, her gün iddaa, her gün yani bir iki maçta yoğunlaşırsanız arkadaşlar daha iyi olur. Video atan arkadaşlar bakın Avusturya Ligi de başlamış. Aslında her ligden bir maç verecektim değerli dostlar. Sonradan vazgeçtim. Yani hepsini oynarsınız diye epey maç var arkadaşlar. Bodo'da oran yok diye vermedim. Rosenborg, Tromsø herkesin 2.5, 3.5'lar havada koştuğu için arkadaşlar. Bundan da çekinin, ben 2.5 olacağını da düşünüyorum yani bu maçın. Döneriz değerli dostlar. Bir Arjantin, Brezilya bilmem onu yaparız. Ve Arjantin'e bir sürü kupon geldi arkadaşlar. Herhalde rekor kırdık. Yani 200'ün üzerinde River Plate, ben 2.5 üstü görürse de River Plate'in içinde bulunduğu durumdan dolayı maçın 1-0 2-0 biteceğini söylemiştim. Vallahi hepinizin cesaretine minnettarım değerli dostlar. Yani 1.5 alttan tutun, 1.5 alt, 2.5 alt, 3.5 alt hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Birkaç da kaybeden var değerli dostlar. Şöyle dönelim. Acaba buradan veriyor? Kaybeden 2.5 üstten, 3.5 üstten de kaybedenler var arkadaşlar. Şu maç yani hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar oranlar yani ne diyor? Bu 5.25 dışında arkadaşlar tamamen 2'yi gösteriyor. 9.50, 6, 14, bu 23 pek yakalamadım arkadaşlar. Yalan olmasın. 3.5 üstte de bakın 10.50, 0, maç sonu 0. Yani 57 özellikle son zamanlarda bu 4.5 üstünde 57 birkaç maçta yakalamıştık arkadaşlar. Bu ne Avrupa maçlarında da bir maçta hangi maçta geldi bilmiyorum arkadaşlar. Yine 57 gelmişti. Değerli dostlar. Tamamen kafa. Yani bir gün öncenin arkadaşlar değerlerini de koyuyorlar.
Talleres de 1-0 alıyor arkadaşlar. Bakın Cuba, Atletico Mineiro kolay olmayacağını söylemiştim. Palmeiras arkadaşlar. Ya bu Amerikan BG ne olduğunu ben çözemedim arkadaşlar ya. Bu herhalde 10. hafta. Bakın arkadaşlar 15 şut atıyor adam. Gol beklentisi 2.26 arkadaşlar. Kaçan net 3. Değerli dostlar. Olmadı mı olmuyor. Değerli dostlar. Palmeiras zaten demiştim. Alt 1-0 2-0. Biri alır. Değerli dostlar. Da bu 4.65 eklediler. Yani bu kadar da yani insanlar sömürmenin de bir alemi yok yani. Değerli dostlar. Vallahi yurt dışında arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi. Bu yani geçen maçta mı atamamıştım? Nedir anlamıyorum. Bu Medel'in üst bunu da ama işte bunda alt üst kavramı yok arkadaşlar. Bunlar nereden ne kırparız onun peşine düşmüşler. Değerli dostlar. Nereden ne 2.04'müş. Bunu görmedim arkadaşlar. Gözü kapalı basarım. Onun dışında arkadaşlar 2'den 1 oldu. Molde. Valla Sparta Prag yenemedi arkadaşlar. Maçı da ara ara baktım. 23'e 3 şut. Tek kale arkadaşlar. Olmadı mı olmuyor. Ben Başakşehir'de bu Emre'yi Ali Koç'u tebrik ediyorum. Bunu yani Fenerbahçe'den uzaklaştırdığım için. Gerçi hala şeyini çekiyoruz da arkadaşlar. 35'lik, 36'lık herhalde bir Dedeler Ligi kuracaktık. Bu Emre Belözoğlu'ndan 1-1 arkadaşlar. Çıkarttı zaten kadroyu görünce yani en fazla 1-1 biter dedim yani. Belli de oldu arkadaşlar. Çıkarttı kadrodan. Şu kadronun her taraf takım olsan olur ya. Çıksana Fener, Beşiktaş, Galatasaray şu kadroyla bir. Bak neler oluyor. Bir Emre Efendi şu kadroyla bir Fener, Galatasaray, Beşiktaş karşısına bir çık. Hocam hoca değil arkadaşlar, geçin ya. Bu Young Boys oran falan yoktu arkadaşlar. Bir de kupa maçlar değerli dostlar. Her maç yani her türlü sonuç 2'den 1. Osman Bey attı. Tebrik ediyorum. Bahri Bey Fransa'da. Vallahi helal olsun. Yani Bahri Bey ben çok iddaa oynadım ama sizin kadar cesaretlisini hiç görmedim ya. Yani o mümkün değil atmam arkadaşım ya. İnşallah yani Allah daha çok yani kazancınız iyiymiş. Ama yani bilmiyorum arkadaşım ya. Yani çok bu Konya'yı görmedim arkadaşlar. Görsem Konya alır derdim yani ben.
Şu nasıl oluyor bir bak.
Türklüklerin anne o farklı farklı. Bekle bekle. Geliyorum.
Elime çalacağım diye.
Yok yok o bel değil, o bel değil.
Ya?
Değil o, dur dur.
Bu ne ya?
Ben geleceğim, bekle. Arkadaşlar annem hasta, ilaç getirdi. Ona şu maçları bir yorumlayayım değerli dostlar. Yani kupa maçlarının şeyi yok arkadaşlar. Favorisi falan onları geçin arkadaşlar. 3 maçın ikisi değerli dostlar tamamen sürpriz geçecek. Kotri, Ohluven değerli dostlar. Belçika Ligi'nden seçtim.
Şöyle bir bakalım. 2-12, 2. Ben 2-2 skor bekliyorum arkadaşlar. İşin harbisi. Bakın açıkça konuşuyorum. 2-2 skor bekliyorum. 8.50 oran arkadaşlar. Karşı gol var diyoruz değerli dostlar. Kim alır bilemem arkadaşlar. 1-2, 1.5 üstü mü oynar, 2.5 üstü mü oynarsınız? 1-2, 3.5 alt mı oynarsınız? Ya da 1-0 artık size kalmış. Ya da karşılıklı gol var 1-2 mi oynarsınız arkadaşlar? Bence böyle oynar bu maçı değerli dostlar. Karşılıklı gol var düşüktür yani arkadaşlar. 1.39. En iyisi bu maçta arkadaşlar. Ya da 1-2 yani işte siz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani içinizdeki hislere göre de davranın. Ben 2-2 skor bekliyorum. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız Zulte Waregem Senek United değerli dostlar. Vallahi arkadaşlar hiç yani fırıldak bilmem ne olaylara gerek yok. Ben 1 diyorum maç. Oran da iyi değerli dostlar. Buna şey de koyacaktım da. O Moskova maçını, hangi Moskova onu da göstereyim. Aynı saatte CSK'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. O da aynı. Değerli. Ben alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yok. Deplasman 5 atarmış, 6 atarmış. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunun da CSK'nın alacağını düşünüyorum. Tekrar dönelim arkadaşlar. Ben Zulte Waregem'in de 1.5 üstü de oynayabilirsiniz arkadaşlar. O da yüksektir büyük bir ihtimalle. Bir bakalım. <coughs> Taraf. Taraf 600. Ev sahibi 1.5. 1.80 arkadaşlar. Artık seçin değerli dostlar. İkisinden biri. Yani ben şey nedir o? Zulte Waregem 1-1.5 üstü hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın dalga geçiyorlar bizde aynı. Maç sonu 1, 1.98, 1, 1.5 üstü 1'di. 1 olur arkadaşlar. Ya da Zulte Waregem 1.5 üstü de oynayabilirsiniz. İlk maçlarda sürpriz olur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hannover yani ilk maçlarda Fenerbahçe Aydın'ı hatırlıyorum arkadaşlar. Kaçtı? 87 miydi? 88 miydi? 7-1 mi? 6-1 mi arkadaşlar? Yani böyle çok maç değerli dostlar. Hannover St. Pauli değerli dostlar. Saatimize bakalım. İyi. Biraz da diğer maçlara bakalım arkadaşlar. 2.04, 2.57. Vallahi arkadaşlar ben karşı gol var diyorum bu maça ya. Ya bir alacaksa da ben depini alacağını düşünüyorum. 2.5 üst. Karşı gol var. 1.37. Ay maşallah. Maşallah ya. Maşallah. Maşallah arkadaşlar. Allah şeyden saklasın yani. Nazardan falan. Karşı gol var arkadaşlar.
Hannover St. Pauli maçı. Valla ben Dep'in alacağını düşünüyorum. Her iki takım da gol atar, 1-2 önerim. Yurt dışındaki arkadaşlarım. İkinci maçım, üçüncü maçımız da bu. Dönelim. Başka valla geçen sene Flash takımı bu Giros'ta. Geçen sene buna arkadaşlar 3 maç veya 4 maç oynadım. İkisinde yattım, ikisinde şey yaptım gibi. Yani öyle. Ben oynadım, kendi evinde yenildi bu Giros'e. Bilmiyorum ne olur. Bu Avrupa elemeleri oynuyor mu? Ondan da bir bilgim yok arkadaşlar. Valla biri 1-0 2-0 alır arkadaşlar. Biri alır ama üst olur mu bilmiyorum arkadaşlar. En iyisi yani 1-2 3.5 altı arkadaşlar. Bakın oranlar da iyi. CSK'nın alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Aynı saat olsa iki maç olarak da verecektim. 1.95 değerli dostlar. Ben CSK'nın alacağını düşünüyorum. Bu da 1-1.5 üstü 2. Vay be, 0.5 eklemişler. Çok büyük bir başarı arkadaşlar. Çok. Lanet olsun ya. Valla bu Krasnodar'ın içinde bulunduğu durumdan dolayı maç sonu 2 arkadaşlar. 2 bekliyorum. 2 bekliyorum. Karşılıklı gol var. 1-2 2.5 üstü basın geçin arkadaşlar ya. Olur herhalde. Büyük bir ihtimalle olur arkadaşlar. Bu onu da geçtik. Başka bu Nürnberg, valla bu Nürnberg maçlarını ben arkadaşlar oynadım mı ne gol çıkıyor ne gol oluyor. Ben o yüzden pek bu Nürnberg'de çekiliyorum değerli dostlar. Bir bakalım. Karşılıklı gol var diyor arkadaşlar maç. Her iki takım da gol atar diyor. Nürnberg Fürth maçı. Ona göre değerlendirin. Artık ne olur bilmem. Geçelim. Bütün liglerden birer yorumlayalım arkadaşlar ya. Saatimiz de var. Şöyle bir dönelim. Bodo Glimt Jerv. Bu oran vermemiş de karşılıklı gol var olur mu ona bakacağım arkadaşlar. Vallahi olur arkadaşlar. Deneyin ya. Her iki takım da gol atar. 1-2 arkadaşlar. Bir şey de deneyin. Jerve de atın ya. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Futbol bu ya. Futbol bu arkadaşlar. Öyle olmayacak bir şey yok değerli dostlar. Tutmayacak kupon yok arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Tutmayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Biz İngiltere'de Ethem arkadaşım Manchester City 4-3'lük maç arkadaşlar. Real Madrid maç 4-3 skoru bildi arkadaşlar. Girin Instagram'dan yayınladım. Kupon orada duruyor. Değerli dostlar. 4-3. Yani tutmayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Buna bakalım. Üst gibi arkadaşlar. Dünya da üst oynayacak. Değerli dostlar. Herkes üst oynayacak. Yani bir katakulleye gelir miyiz? O yüzden kaçtım arkadaşlar. Oranlara bakalım. 9.25 gelen oran. 6.25 gelen oran. Yine 6.25 buraya vermiş. 9, 6, 14.
Vallahi arkadaşlar eğer sonuç çıkabilir. 2 olursa şaşmayın. Rosenborg daha evinde maç kaybetmedi. Birden biri falan. 5.50, 7.50, 36. Bir dakika arkadaşlar ya. Madem girdik. Vallahi arkadaşlar bir atın ya. 1-2, 3.5 alt. Atın çekin arkadaşlar. Yurt dışındaki arkadaşlarım. Kasanız da var nasılsa. Yani kasanız da yoğun. Bir kasanızın arkadaşlar %5'ini atın ya. Malmö Sirius. Vallahi arkadaşlar Malmö'nün Avrupa maçı var. Değerli dostlar. Ne derecede asılır arkadaşlar. Ne derecede. İlk yarıda 2 gösteriyor arkadaşlar. Geçelim. Onun dışında bu MyB'ye girmek istemiyorum. Ulu, Vasan. Abi bu nasıl bir takımmış arkadaşlar. Görü görmez kendi sahasında oynuyor diyor. Maç sonu 2 arkadaşlar. Al buyurun. Buyurun arkadaşlar. İç saha. Nasıl bir takımmış bu ya? 4 gol atıp 10 gol yiyen. Buyur deplasmanda arkadaşlar. Deplasmanda da en iyi takım. Haka deplasmanda 10 atıp 14. Kaçın arkadaşlar ya. Yani ne bileyim ya ben. Yani bu maçı bu takımı takip etmeye başladım arkadaşlar. Bu nasıl bir takımmış ben çözemedim. Geçelim. Kolon maçı var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Karşılıklı gol var üst diyor arkadaşlar. Sarmiento 8 gol atıp 8, 7 gol atıp 8. Hiç değmez arkadaşlar. 0-0 bile bitebilir ya. Şöyle iç sahaya bakalım. Yenilgisiz bir takım. 1-0 çifte şans 3.5 altı. Atın geçin arkadaşlar. 1-0 var mı bir oran? Burada güzel arkadaşlar. Normal sizin Avrupa'da falan da böyledir. 1-0 çifte şans 3.5 altı atın geçin. Veya 4.5 altı arkadaşlar. Üst falan olmaz zor. Onun dışında valla bu İskoçya Ligi'nin neyse sevemedim arkadaşlar ya. Brage Halmstad iyi maç olur. 1 olur arkadaşlar. Bu kez 1 olur. Geçen beraberliği Brage'yi bilmiştik. Skora bakalım. Yok. Bir daha bakalım arkadaşlar. 30'a 14, 26'ya 13, iç saha 14'e 5. Deplasman Halmstad 15'e 8. Oranlara bakacağız arkadaşlar. 8-20 gelen oran 6 1-3 arkadaşlar buna da 1-2 çifte şans 3.5 alt. Atın geçin iyi oran bakın. Ben Brage'nin 1-0 2-0 alacağını düşünüyorum ev sahibinin. Onu da geçtik. Landskrona benim takımım arkadaşlar. Geçen ne oldu bu? Bir dakika arkadaşlar. Üst olmadı herhalde bu. Olmuş. Vasteras'la 3-0 bitmiş. İddiaya bakalım. 1.68. Şöyle bir Landskrona'ya bakalım arkadaşlar. 20-23 Ostersund 9-26 1-1.5 basın geçin arkadaşlar. Ya da Landskrona 1.5 üstü ev sahibi. 1.72 oran. Değerli dostlar, eğer oynamak isterseniz başka şu takımın da 2 3.5 alt en rahat o öyle oynanır arkadaşlar. O 1.64 vermiş. Sizde yüksekse yurt dışındaki arkadaşlarım. Maç sonu 2 3.5 alt ya da 1 2 3.5 alt oynayın. Turku alır bu maçı. Alınca buyurun arkadaşlar. Kolonya 1 olur ya. 1 olur arkadaşlar ya. 1 olur arkadaşlar. Altay üstte bir fırıldak dönmediği sürece 1 olur. Şu maç üstü olabilir. Karşılık gol var. Üst bu maç olabilir. Hiç gerek yok. Başka Volontörü. Ben bu evin alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Botoşan'dan daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. Yani kaybetmeyeceğini düşünüyorum en azından. Başka ha burada arkadaşlar şu maçı seçebiliriz. Ingolstadt Beyrut 1 olur arkadaşlar. 1-2.5. 1-2.5. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ingolstadt. Bunu da ekleyelim bakarız. Fazla da bakmayalım. Ufa bilmem ne. Ufa düşmüş herhalde. Avusturya 2 yeter arkadaşlar. Geçen hafta Avusturya 2'de başımıza gelenleri biliyoruz değerli dostlar. 1-0 1-0 herkesi zehirlediler çıktılar ilk haftada. Hepsini tebrik ediyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani ev alır gibi gözüküyor ama Neuköping maçı da var arkadaşlar. Helsingborg maçı var Vejle ile. Danimarka'da 3-30 Allah Allah. Frederika'ya şey gösteriyor arkadaşlar. Favori gösteriyor. Her iki takım da gol atar arkadaşlar bu maçta. Bu maç her iki takım da gol atar arkadaşlar. Karşılıklı gol var olur. Değerli dostlar. Bu maç karşılıklı gol var olur arkadaşlar. <coughs> 2.5 üstü saatimize bakalım. Tamam, çok geçmişiz arkadaşlar. Yeter. Değerli dostlar. Bugünün şeyine bakalım. Bir Brezilya'da maçları var mı arkadaşlar? Darmstadt'ı dedim alacağını düşünüyorum. Zenit'in yine karşılıklı gol var. Üst. Ben Zenit diyorum arkadaş. Soweto'yu çok beğendiğim bir takım. Gent'te yine karşılıklı gol var. Gent diyorum. Bakalım Darmstadt Brezilya Ligi'nde, Arjantin Ligi'nde maç var mı? Ona bakalım çıkalım arkadaşlar. Dundalk'la falan olan yok. Bu Mazatlan acayip bir takım arkadaşlar. Herkes üst, bunun üstü yüksektir ama çok oynayan olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 5.75, 6.50, 3.25, 6.20. Vallahi arkadaşlar bu maç üst gösteriyor ya. Üst gösteriyor arkadaşlar. 2.5, 3.5 bilmiyorum. Yani oranlara bakacaksan her iki takım da arkadaşlar. İlginç geldi, o yüzden kaçtım.
Yeter arkadaşlar ya. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Ailenizde, sevdiklerinizde, annemin hastalığını soruyorsunuz. Hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar işte nasıl ilaçlarla falan ayakta. Yani çok şükür değerli dostlar, düşmüş. Belinde bir sorun vardı. Bakalım arkadaşlar. Bir beğeni eksik etmeyin. Şansınız yanınızda olsun. Hoşça dostça kalın.